Evet, e, kendi sahamızda Boluspor müsabakasına çıkmadan evvel e, mutlak üç puanla e, çıkma parolasıyla çıktığımız müsabakada e, kötü oynayıp e, karşılık veremediğimiz, gerçekten hani baktığınız zaman e, çok kolay şekilde golleri yiyip e, ağır bir yenilgi aldığımızı düşünüyoruz, biliyoruz, görüyoruz. E, futbolun içerisinde tabii şöyle bir durum söz konusu: kazanmak istediğiniz, çok istediğiniz, arzuladığınız oyunda kötü oynadığınız zaman iki sıfır geri düş-, düştünüz, iki bire geldiniz, cevap vermek istediğiniz fakat yapamadınız, kötü oynadınız ve e, dört bir mağlup oldunuz. Burada söyleyeceğim tek şey, şimdi oyuncu grubu ve aynı bizler futbolun içerisinde ben de bu mağlubiyetleri de gördüm, galibiyetleri de gördüm aynı şekilde. Burada e, sezonun tabii çok erken olmasıyla birlikte e, bu oyuncu grubun e, farklı bir oyunla, farklı bir toparlamasıyla kesinlikle toparlanması gerekiyor. E, önümüzde milli e, ara var. O arada iyi çalışarak önümüzdeki müsabakalara kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Buraya gelen e, taraftarlarımızdan özür diliyoruz. Tabii ki iyi oynamadık ve Sakaryaspor'umuza üç puan vermek istedik. Olmadı. E, Boluspor'u da tebrik ediyorum.
Hocam iki haftadır ağır mağ- mağlubiyet var. Ee, skorun yanı sıra sahada da çok fazla hücum anlamında da varlık gösteremeyen bir Sakaryaspor var. E, nelerin üzerine gitmeliyiz, neleri çalışmalıyız? Şu an gördüğünüz takımdaki en büyük eksiklik nedir?
Ya gördüğümüz eksikliklerden bir tanesi tabii e, istediğimiz, güvendiğimiz ve düşündüğümüz oyuncuların o performansı göstermeme işi. Birincisi o. İkincisi orta sahamızın da böyle stabil bir şekilde, orta sahanız çünkü sizi canlandırıyor, can, can, yani şöyle söyleyeyim, hem sizi ileri alıyor hem de aynı zamanda kompaktlığınızı sağlıyor. Zaman zaman burada kopuk, işte biz uzun toplarla çıkmak istemeyen bir takımız. Normalde oynayarak çıkmak. Ama siz orta sahada tabii gelip topla al-, almanız gerekiyor, topu çevirmeniz gerekiyor, e, ve ileride de çoğalmanız gerekiyor. Şimdi her şeyden evvel kompaktlığımızı, daha evvel yaptığımız o kompaktlığı sağlamamız gerekiyor. E, orta sahada çok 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 daha iyi olmamız gerekiyor ve e, çok basit bir şekilde golleri de yiyoruz. Onları toparlamamız gerekiyor yüzde yüz.
Hocam benim sorum var. Taraftarın öfkesi var. E, hatta maçı sonlarına doğru yuvarladılar. Bununla ilgili ne diyeceksiniz? E, bazıları istifa dedi. İstifa düşünür müsünüz? Daha çok mu erken?
Allah şöyle söyleyeyim sizlere, e, diyebilirler tabii ki onların hakkı var yani. Onlar buraya geliyorlar, takımlarını destekliyorlar ve galibiyet görmek istiyorlar yani. Onların e, Şöyle söyleyeyim, kızgın veyahut hayal kırıklığına uğramaları çok normaldir yani. Ama ben de söylüyorum, zaman zaman işte böyle sıkıntılar futbolun içerisinde oluyor. Çok erken, e, şimdi şurada baktığınız zaman ben burada <laughs> Sakaryaspor'da iki takımla mücadele ettim. Şimdi benim ligde kaldığımız takımla şu andaki takımda dört tane veya beş tane oyuncu var. Beş tane oyuncu var baktığınız zaman. Yani biz gerçekten yeni bir takımız. Aslında toplan, toplandığımız bir takım. Onu söyleyebiliriz. O da tabii zaman zaman e, sıkıntılar oluyor. E, ama dediğim gibi futbol içerisinde olan biz cevap vermek durumundayız. E, burada e, çözüm bulacağız.
Bir hoca olarak Caner'i beğendiniz mi hocam? İyi mi?
Yani o bizim kendi aramızda bir eleştiri yaparız da burada şimdi kaptanı mı diyorsunuz yani? E şimdi oyuncular üzerine gittiğiniz zaman ben burada e, kendimi, ekibimi ve e, takımımı dahil ediyorum. Diyorum ki kötü oynadık. Biz burada bunu kabul ediyoruz yani.